İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Adab iki yüz doksan yedinci Ders. Cömertlik. Cömertlik, eli açık olmak, menfaat gözetmeden vermek anlamına gelir. Dinimiz, Müslümanlara cömert olmalarını emretmiş, cimrilikten de sakındırmıştır. Bir ayette Rabbimiz şöyle buyurmuştur: Allah yolunda harcayın, kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Yaptığınızı güzel yapın, Allah güzel yapanları sever. Bakara Suresi yüz doksan beşinci ayet. Bir hadiste ise Peygamberimiz Aleyhisselatu vesselam şöyle buyurmuştur: Yarım hurma ile de olsa cehennemden korunun. Karşılık beklenmeden sırf Allah rızası için harcanan mal cömertlik kapsamına girer. Teşekkür beklentisi içinde olmak, yardımda bulunulan kişiyi minnet altına koymak, kişinin yüzüne vurmak ve başa kalkmak cömertlik sayılmaz. Allah Celle Celaluhu Müslümanları böyle yapmaktan men etmiştir. Bu konudaki bir ayet şöyledir: Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayan kimse gibi başa kalkmak ve incitmek suretiyle yaptığınız hayırlarınızı boşa çıkarmayın. Böylesinin durumu üzerinde biraz toprak bulunan düz kayaya benzer ki sağanak bir yağmur isabet etmiş de onu çıplak, pürüzsüz kaya haline getirivermiştir. Bunlar kazandıklarından hiçbir şeye sahip olamazlar. Allah kafirleri doğru yola iletmez. Bakara Suresi iki yüz altmış dördüncü ayet. Allah Celle Celaluhu kendi yolunda harcanan hiçbir şeyi karşılıksız bırakmaz. Hepsinin karşılığını çok daha fazlasıyla hem bu dünyada hem de ahirette verir. Malın asıl sahibi Allah olduğu için onun hazineleri vermekle tükenmez. Bu nedenle onun verdiğini yine onun yolunda onun kullarına harcamak malı eksiltmez, bilakis çoğaltır. Bu konuda Rabbimiz şöyle buyurmuştur: De ki, Rabbim kullarından dilediğine bol rızık verir ve dilediğinden de kısar. Siz hayra ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir. O, rızık verenlerin en hayırlısıdır. Sebe Suresi otuz dokuzuncu ayet. Bir hadiste Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Her Allah'ın günü iki melek iner. Bunlardan biri, Allah'ım malını verene yenisini ver diye dua eder. Diğeri de, Allah'ım cimrilik edenin malını yok et diye beddua eder. Cömertliğin sınırı yoktur. Herkes kendi gücüne ve imkanlarına göre cömertlik yapabilir ve Allah yolunda harcayabilir. Ancak şu var ki çok zengin birinin fakir biri seviyesinde Allah yolunda harcama yapması cömertlik sayılmayacağı gibi, çok fakir birinin de zengin biri seviyesinde harcama yapması beklenemez ve zaten mümkün de değildir. Bir ayette Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma. Sonra kınanır, kaybettiklerinin hasretini çeker, durursun. İsra Suresi yirmi dokuzuncu ayet. Dinimiz vasat bir din olduğu için Müslümanlara da orta yolu tutmalarını, her konuda ölçülü davranmalarını, ifrat ve tefritten kaçınmalarını emir ve tavsiye etmiştir. Aynı ölçü cömertlik konusunda da geçerlidir. Onun için Allah yolunda harcarken, fakir ve muhtaçlara yardım ederken, yemek yedirir ve ikramda bulunurken israf derecesinde harcama yapıp muhtaç duruma düşmekten kaçınmak gerektiği gibi, cimrilikten de sakınıp yapabilecek kadar harcamada bulunmak gerekir. Rabbimiz bir ayette şöyle buyurmuştur. Onlar sarf ettikleri zaman ne israf ederler ne de cimrilik. İkisi arasında ortak bir yol tutarlar. Furkan Suresi altmış yedinci ayet.